Arkadaşlar bugün İspanya'dayım. Ablamla birlikte yatıyoruz. Arkadaşlar tam uyuyacağız. Kapı bir anda hızlı bir şekilde açıldı ve duvara vurdu. Ve şöyle bir ses çıktı. Aa diye bir ses çıktı. Biz ablamla birlikte sarıldık ve bağırmaya başladık. Ondan sonra annem de e, evdeydi ve korktu, panik halinde odaya geldi. Biz de anneme anlattık olayı. Annem de bize dedi ki e, bizim bu kaldığımız ev ablamın e, temizlik yaptığı evdi. Yani ev sahiplerinin işlerini görüyor annemle ablam. İşte temizlik olsun, alışveriş olsun. Bu tip şeyler yapıyorlar ve biz de bunun sayesinde, bunun karşılığında evde yaşıyoruz.
Evet.
Annemin de dediği, bu insanlar bizi burada istemiyor. Onların ruhu geldi ve sen öyle bir şey, yani siz öyle bir şey yaşadınız dedi bize. Biz de tabii inandık inanmadık, neyse sonuçta bu olay yaşandı. Arkadaşlar bunu anlatmamın nedeni bugün otuz bir Ekim Cadılar Bayramı. O yüzden böyle bir hikayeyle açılış yapmak istedim arkadaşlar. Ee, onun dışında Cadılar Bayramı'nın hikayesi, yani Cadılar Bayramı'nın nereden geldiğini size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar milattan önce iki binli yıllarda Keltlerin kutladığı Samhain adı verilen hasat festivaline dayanır bu Cadılar Bayramı. Arkadaşlar Keltler şu an günümüzde bu arada İrlandalılar ve İskoçlar olarak bilinir. Keltler arkadaşlar otuz bir Ekim'in ölülerin ve yaşamların dünyasının sınırının zayıfladığını ve ölülerin dünyaya geldiğine inanırlar arkadaşlar. Bu Cadılar Bayramı'nın hikayesi bu şekilde. Sizin bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Benim cadıların direkt kendisiyle ilgili söylemek istediğim bir şey var.
Olur.
Önceden cadı diye e, adlandırdığı kişiler aslında cadı değillermiş. Yani kötü ruh, kötü büyücüler falan değillermiş. Kızılderilileri veya başka ırkları, başka kökenleri katletmek için, onları yok etmek için bunlar cadı deyip o cadı kisvesi altında onları katledip öldürüyorlarmış, temizlik yapıyorlarmış. Böyle bir bilgi.
Benim de şu an bir kitap okuyorum. Ee, Onda vardı. Aslında kadın cadı değil ama kadını böyle büyü yaptığını düşünüyorlar ve kadına böyle şey yapıyor. Suyun içine koyuyorlar kadını. Ağzı da hani ağzına falan su girecek şekilde. Eğer sen bu sudan çıkarsan işte cadısın ama çıkamazsan cadı değilsin falan filan. Zaten kadının oradan çıkması imkansız.
Hı hı.
Cadı da değil. Öyle insanlar üzerinde böyle kötü şeyler yapıyorlar ve onlara böyle işkence yaparak öldürüyorlarmış.
Evet.
Arkadaşlar bugün de size etrafta cadı kostümüyle giyinmiş insanları da göstermeye çalışacağız. Biz trende bayağı kostümlü insan gördük fakat çekime başlamamıştık. Şimdi biraz daha ilerleyelim ve size o insanları gösterelim.
Haydi bakalım.
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.
Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. So I said.
Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda işte ortam bu şekilde. Şu an burası bir tık sönük. Fakat yavaş yavaş yoğun olan bölümlere doğru ilerliyoruz. Burada kıyafetli insanlar var.
Bir cadı var.
Küçük bir cadı var. Ninjalar var.
Ha, İskoçlar var.
İskoçlarımız var.
Klarnet, <laughs> klarnet çalıyor.
Şu an arkadaşlar biraz daha müzikli ortamlara doğru ilerledik. Eminim daha güzel kıyafetli insanlar göreceğiz.
Mesela bu kız gibi giyinirdim, siyah şey de takardım.
Hangi kız gibi?
O kız gibi yapardım ya.
Kanka rahibeler var burada.
Evet.
Yapardım valla.
Rahibeler mi var?
Rahibeler var.
Sağda.
Evet. Evet, iki tane rahibemiz var burada. Bakayım. Aa evet, ajan var. Yani ajan var.
Bu ne biliyor musun?
Ha, Diwali mi bu?
Diwali bu, Diwali.
Peki bu şarkı dinlenmeye ne zaman bırakılır komple?
Donald Trump.
Bu maske de vardı bizim alacağımız yerden.
Evet arkadaşlar, Süper Mario'larımız var burada. Bunların isimleri vardı. Sam'le başka bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yanındaki farklı L ile bak.
Ama genelde hep çekik gözlüler var. Farkında mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar bu arada fotoğraf falan çektiriyorlar.
Ve melek var.
Batman ve Melek. Böyle fotoğraf çektiriyorlar arkadaşlar.
Çok iyi. Meleği gördün mü şey işte burada bıçağı var.
Evet.
Burada kelebek kostümlü bir kız.
Şuradan şöyle devam edelim. Arkadaşlar burada böyle daha güzel kıyafetli insanlar da var. Cadı kıyafetleri. Şöyle. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Bugün kameramın çubuğunu evde unutmuşum. Elimde tutuyorum kamerayı. Çok hoş olmuyor. Böyle insanlar rahatsız olabilir. O yüzden fazla kimseye rahatsız etmeden tatlı tatlı görüntüler almaya çalışacağız. Bu arada bunlar arkadaşlar Züleyha'nın da biraz önce dediği gibi Diwali'yi kutluyor olmaları lazım. Bugün Hindistanlıların e, dini bayramı diyebilirim. Shri Ram, inandıkları tanrının eve dönüşünü kutluyorlar arkadaşlar. Genelde de mum yakarlar, ışık yakarlar ve bu günü kutlarlar arkadaşlar. beş gün sürer Diwali bayramı. Ama bizim konumuz bugün Diwali değil, o yüzden devam ediyoruz. Böyle bir kostüm de var arkadaşlar. Herkes fotoğraf çekiliyor ücretsiz. Arkadaşlar bilgi iki. Cadılar Bayramı Amerika'da bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz otuzlu yılları arasında büyük bir patlama yaşadı. Çünkü neden?
İrlandalıların Amerikalı Amerika'ya göç etmesiyle bu bayram yaygınlaştı. İrlandalıların da size bir önceki bilgide söylemiş olduğum gibi Keltler olduğunu biliyoruz artık. Yani Keltler Amerika'ya vardığında bu bayramı da oraya empoze ettiler arkadaşlar. Bu şekilde Cadılar Bayramı'nı kostümlerle kutluyorlar ve aynı zamanda bizim Ramazan bayramımız gibi, Kurban bayramımız gibi işte kapı kapı dolaşıp şeker topluyorlar, para topluyorlar. Bu şekilde kutluyorlar yani. Bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Bayramların yani şeker toplanması, bizim bayramlara benzemesi.
Evet, bence Müslümanlardan çaldı Hristiyan alemi ama helal olsun, sıkıntı yok.
Allah affetsin diyorsun.
O kadar.
Hayatım.
Ben çocuklar için tatlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Onlar için daha böyle heyecan verici olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklar daha böyle baktım hepsi süslenmiş yani.
Evet.
Daha heyecanlılar.
Evet.
Aynı bizim çocukluğumuzdaki gibi geldi bana.
Değil mi?
Güzel bir şey ya bence.
İyi ki Cadılar Bayramı var diyorsun yani.
İyi ki var. Haklı. <laughs>
Arkadaşlar burada böyle kıyafetli insanlar da var. Elinde bıçağıyla bekliyor.
Bir yanda da müzik çalıyor. Korktun mu hayatım?
Yok korkmadım hayatım, ne korkacağım.
Burada da yine böyle ben çok beğendim ya şu şapka. Çok güzel. Böyle. Ve şurada arkasında iskeleti olan yürüyen şurada bir kız var.
Kanka. Aa,
Burada böyle bir arkadaş da var arkadaşlar, zurna çalıyor. Şöyle.
bu kadınla fotoğrafım var beş yıl öncesinden. Allah çarpsın. Valla beş yıl önce de bu kadınla fotoğrafım vardı elhamdülillah.
Arkadaşlar buraya da böyle bir şey kurmuşlar. Oyuncakçılara özgü bir şey. Şurada zaten Legocu var. Öbür tarafta şu M and M tatları vardır, böyle top top oluyordu. Bilirsiniz belki. Buraya da bir önceki gelişimde olmayan bir şey kurmuşlar. Belki de Cadılar Bayramı'na da özgü olabilir. Ama sadece tatlı dükkanına da özgü olabilir. Bence gayet güzel. Bir otel süslemesi arkadaşlar. Ve otel çalışanları bence güzel. Şöyle kızlar var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane cinli kızımız var. Arkadaşlar şöyle karşıdaki arkadaşlarımızı da görüyorsunuz. Şurada bir Dracula var, biraz önce geçtim. Şurada şöyle süslemeler var. Karşıda bir tane Deadpool var arkadaşlar, gördüyseniz sigara içiyor. Şurada şöyle kostümler de var arkadaşlar. Geri gelmişken bunları da göstereyim. Bayağı etkileyici, güzel ha hocam.
Ama tamam da bu ışık olmayacak bizim kafadayken.
Hocam içerideki de bayağı şeymiş ya. Değişik bir kostüm değil mi hocam?
Evet. Wow.
Genel olarak ortam bu şekilde arkadaşlar. Böyle kıyafetler var.
Arkadaşlar buralar biraz daha klaplara yakın yerler. Şöyle içerisine de bir bakış açalım. Sol tarafta da gayet güzel süslenmiş insanlar var arkadaşlar.
Ha, gay bar da var burada.
Adamlar adamlar bayramı yaşıyor abi. Kapılar açıldı. Herkes yeni kapılar arkadaşlar. A kapısına doğru lütfen. A kapısına doğru gidin. Aynen öyle. A kapısına doğru arkadaşlar. Evet, o taraftan. Aynen öyle.
Baba dayının komple pantolonlar dize kadar inmiş kanka. Düşük beli çok yanlış olay.
Arkadaşlar üçüncü bilgiyi veriyorum size. Şimdi Cadılar Bayramı'nda herkes neden cadılar gibi giymeye çalışıyor biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü Keltlerin inancına göre, tekrar hatırlatayım, otuz bir Ekim'de ölülerin ve yaşayan, e, yaşayanların dünyasının sınırı zayıfladığı için ölülerin geri geldiğinde insanları tanımaması amacıyla yapılan maskeler ve cadılar kıyafeti giyiliyormuş. Yani tamamen insanların gelen ruhlara karşı tanınmaması için. Bu bilgi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben daha farklı bir şey görmüştüm.
Bu bilgiyi e, dinlemedim. <laughs>
E, ruhların geri geldiğine inanıyorlar. O yüzden ruhları korkutmak için giyindiklerini okumuştum öyle.
Yani yine onları tanımasın ve uzaklaştırsınlar diye, doğru mu?
Evet, doğru.
Harika. Ortamda bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar görüntüde kalın. Şimdi burada böyle kırmızı halıda yürüyen mankenler edasında yürüyen insanlar olacak. Yani kıyafet olarak tabii ki demek istiyorum.
Onu Shrek var.
Doğrudur.
Arkadaşlar doyasıya şöyle bakın. İşte olay bu arkadaşlar. Olay budur abi. Cadılar Bayramı'nı böyle kutlarsın. Başka türlü kutlayamazsın.
Cadılar da cadı yani.
Evet arkadaşlar, burada Cadılar Bayramı'nın devamı var. Kıyafetleri yorumlayın. Bence harika. Arkadaşlar burası da Çin Mahallesi. Şu arkadaş da Keanu Reeves'in düşük bütçeli hali.
Bu da Keanu Reeves'un babası. O bu adam orijinal hali kostüm gibi ya, adamın kendi normal hali, yemin ediyorum.
<laughs> Vallahi bana da öyle geldi. Bana da öyle geldi. Arkadaşlar dediğim gibi burası Çin Mahallesi, Chinese Town. Burada değişik kıyafet giyen insanlar pek göremiyorum. Fakat yemekleriyle meşhur.
Ama genel olarak baktığımızda uzak doğular bu işe çok önem veriyor bence.
Evet ya, İngilizlerden daha fazla özenmişler, sanki benimsemişler.
Hepsi, evet evet.
Bayramlar sanki onların bayramı gibi.
Hepsinin böyle normal bir makyaj değildi yani, olağanüstü. Ben çok beğendim.
Evet.
En çok onların makyajını beğendim ben.
Evet. Babaannem de hep şunu derdi: çöpçü bile olsan en iyisi olacaksın. Ben de bu şekilde büyütüldüm kardeşim.
Arkadaşlar şimdi size dördüncü bilgimi vereceğim. Dördüncü bilgimi verebilmem için önce size bir soru sormam lazım.
Lütfen.
Soru da şu. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda hangi meyve veya sebze kullanılır? Popülerdir daha çok.
Bal kabağı.
Evet.
Bal kabağı, doğru değil mi?
Doğru.
Fakat arkadaşlar Keltler bal kabağıyla girmemişler bu işe. Şalgam ve turpla girmişler arkadaşlar bu işe. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Biz e, köylüler de J D ile giriyoruz hocam. Herkese saygımız var yani.
Evet.
Herkes.
Peki neden sizce şalgam ve turptan bal kabağına dönülmüş?
Yani e, o
Bal kabağı şekle giriyor falan, hani şekil veriyorlar ondan.
Arkadaşlar ben söyleyeyim, sizi fazla yormayayım.
toprakta yetişemiyormuş o dönem.
Sizi hiç fazla yormayacağım bugün. Daha kolay, daha kolay oyulabildiği ve daha büyük olduğu için.
Bildim.
Hmm, evet.
Şekil
Evet,
Züleyha bildi bence de,
verilebildiği.
yüzde ellisini bildin.
evet.
O yüzden
Yüzde ellisi değil bence yüzde yüz.
yüzde yüz mü? yüzde yüz mü hocam?
Ve hiçbir bedel ödemeden bu ücretsiz bilgiyi aldığımız için önce Züleyha'ya ve ondan sonra sana teşekkür ederim.
Ben önce farklı düşünmüştüm.
Allah kabul etsin.
Hani bu vampirleri böyle sarımsakla falan hani uzaklaştırıyorlar ya. Acaba dedim ruhları da mı turpla mı uzaklaştırıyorlar diye bir
Evet.
Sen şimdi o dediğin kent, kentliler mi dedin?
düşündüm ama.
Keltler.
Gel.
Ha, Keltler.
Yani günü günümüzün İrlanda ve İskoçları.
Keltler oradan buraya gelmiş.
Keltler Amerika'ya.
Ha. Hani ben onlar Amerika'ya gitmiş ya.
Amerika'da popüler olmuş bu bayram.
Ha, hani ben hani gittikleri yere onu götürmüşler ama gittiği yerde o meyve o sebze yokmuş diye ilk başta düşünmüştüm.
Olabilir, o da mantıklıymış hocam.
Evet. Hepimiz Keltiz abi.
Aynen öyle.
Arkandakini de çek.
Arkada Keltler var. Alt, arkada ilk Keltler var.
Var mı? Döneyim mi arkama?
Ha, dön dön. Dön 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 dön.
Dönüyorum hocam.
İlk Keltler var.
Evet, bu Keltleri görmüştük.
Hello. Hello. Taksi Dobrovski.
Bu Keltleri görmüştük zaten.
Bunlar da bizim keller. Hello.
Dur çek kanka, hiç çekinme ya.
Elimden kellemesinler hocam. Hocam ben bunu çekerim. Ben bunu... Arkadaşlar şu an çekiyorum ama çekerken de bir yandan tedirginim. Acaba kamera elimden çalarlar mı diye. Ee, Londra'da bu hırsızlık olayları çok oluyor. Arkadaşlar bazı insanlar hani kostümlü giyinmiş insanlar, makyaj yapmış insanlar çekiniyor. Onları çekerken böyle falan yapıyor. Babacım zaten seni anan görse tanımaz, baban görse tanımaz. Sen kimsin? Öyle bir hal almış.
Evet.
Çekinmesine gerek yok. Herhalde illegal bir şeyler yapıyorlar.
Bir de zaten kendini göstermek için giyinmiyor musun baba sen?
E yani ne güzel yani bir milyon izleneceksin.
Yani şimdi bir milyon izleneceksin, popüler olacaksın.
Şortlar en az beş milyon.
Aynen öyle.
Kendi kaybeder.
Yani.
O bunlar çok iyi baba.
Bu kentleri de çek.
Tabi tabi.
Hello, ni hao.
Şimdi arkadaşlar yılın otuz bir Ekim'inde en fazla şeker satılan günlerden bir tanesiymiş.
Evet, Lüleburgaz'da da, da satılıyor.
Şimdi ben size sadece şunu soracağım arkadaşlar. Sizce kaç milyon T L ya da poundluk şeker satılıyordur?
kırk üç milyon poundluk.
altı yüz milyon arkadaşlar.
Oha.
altı yüz milyon pound şeker satılıyor arkadaşlar.
Allah. Sen neredesin?
Çektin mi?
Ha. Hello, ni hao.
Cadalar var. Şöyle kenardan.
Şavani başı.
Bu arada Halloween'ın ilk ismi Holy Holy Evening'miş.
Hmm, kutsal kutsal akşamlar.
Ondan sonra evet, kutsal akşam, sonra buna evrilmiş.
Aha. <laughs>